Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bir kutu kitap açılışı yapacağım. Açılışını yaparken de bir kutu kitap projesinden bahsedeceğim sizlere. Şimdiden belirteyim, videomun sonuna kadar izleyin çünkü sizlere ufak bir sürprizim var. Videomu izledikten sonra beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hatta kitaplar hakkında daha fazla paylaşımlarımı görmek isterseniz beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Evet, reklamları da verdikten sonra ne diyoruz? Hazırsak başlayalım. Dadam! Yapılan araştırmalara göre günde sadece bir dakika kitap okuyormuşuz. Peki ülkemizde neden bu kadar az kitap okunuyor? Bunların sebepleri açıkçası çok fazla olabilir ama konumuzla alakalı olduğunu düşündüğüm sebeplerden birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan biri insanların kitap okumayı hatırlamaması ve ne okuyacağını bilmemesi açıkçası. İşte bu sorunlara çözüm bulabilmek ve ülkemizde kitap okumayı artırabilmek adına çalışmalar yapan birçok sosyal sorumluluk projelerinden biri de bir kutu kitap. Evet, bir kutu kitap. Bazılarınız duymuştur belki ama ben henüz duymamış olanlar için birazcık bir kutu kitap projesinden bahsetmek istiyorum sizlere. Bu arada da açılımını yapayım kutunun, yoksa bu video yine çok çok uzun olacak. Bir kutu kitap sizi okumaya teşvik için iyi kitaplar seçen ve bunları kapınıza kadar gönderen bir sosyal proje. Hepsi sosyal sorumluluk alanında ödül almış iki arkadaşımızın başının altından çıkıyor bunlar tabii ki. <laughs> İyi ki varlar bu arada. Ama sadece bu iki arkadaşımız mı? Değil. Arkalarında çok sağlam bir ekip var. Ne yapıyor peki bu ekip? Bu ekip her ay bir tema belirliyor ve o temaya uygun da üç kitap belirliyorlar. Şu an için sadece bildiğim kadarıyla edebiyat kategorisinde kitaplar seçiyorlar. Fakat ilerleyen zamanlarda diğer birçok türde de kitap seçkileri hazırlayacaklar. Ben şöyle yırtmak zorunda kalıyorum çünkü paket biraz sıkı yapılmış şekilde. İlerleyen zamanlarda duyduğum kadarıyla kişisel gelişim, tarih gibi birçok diğer türde de kitap seçkileri hazırlayacaklar. Bu arada kutunun nereden açılacağını tam olarak çözemedim. Kutuyu kitaplar zarar görmesin diye o kadar sıkı paketlemişler ki açmam oldukça zor oldu. E dediğim gibi oldukça sağlam bir kutu içerisinde geliyor kitaplarınız. Her ay üç kitap. Streç filmle de kaplamışlar. Kitap okumamızı en çok etkileyen şeylerden biri, başında da söylediğim gibi ne okuyacağımızı bilmememiz oluyor. Bir kutu kitap işte buna çözüm üretmiş durumda. Artık ne okuyacağım derdine son. Her ay sizler için seçilmiş oldukça kaliteli güzel kitaplar var bu kutuda. Peki sizler ne yapıyorsunuz? Bir kutu kitaba abone olduğunuzda her ay sizler için özenle seçilmiş en az üç kitap alıyorsunuz. Bunun yanında sizleri okumaya teşvik edecek çıkartmalar, sürpriz hediyeler ve dahası bu güzel kutuda sizleri bekliyor. Tabii en güzel yanı da kargo ücreti ödemiyorsunuz. Bildiğim kadarıyla e, aylık, üç, altı aylık ve bir yıllık abonelikleri var. Gördüğünüz üzere bu ayki kitapları mektup temalı ve temaya uygun da üç tane kitap kutunun içerisinde.
İlk kitap Franz Kafka'nın Babaya Mektup isimli kitap. İkinci kitap Arif Nihat Asya'nın Sevgi Mektupları isimli kitap. Seneca'nın Epistula Morales adındaki kitabının ilk dört mektubundan oluşan Ahlak Mektupları isimli kitap. Ben hepsini keyifle okuyacağıma inanıyorum. Çünkü dediğim gibi kitapları seçen ekip gerçekten çok güçlü bir ekip. Amaçları Türkiye'de okuma oranını artırmak olan bu güzel topluluğun iyilik hareketine ben de destek vermek için bundan sonra her ay kutu açılımlarını yapmaya karar verdim. Sizler de her ay hangi kitapların geldiğini merak ediyorsanız videolarımı izlemeye devam edebilir. Bir kutu kitap hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak isterseniz açıklamalar kısmında yer vereceğim siteyi ziyaret edebilirsiniz. O zaman sürprizime gelelim. Aranızdan bir kişiyi bir kutu kitapla tanıştırmak istiyorum. Yani bir kişiye bir kutu kitap göndermek istiyorum. Çekilişime katılmak oldukça basit. Yapmanız gereken tek şey videomun altına herhangi bir yorumunuzu bırakmak. İşte hepsi bu kadar. Videomun sonuna gelmişken daha güzel bir dünya için okuyun diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.